Arkadaşlar merhaba. Bugün İzmir'de koşulacak olan koşularda öncelikli tuttuğumuz safkanları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Yanımda çok değerli kardeşim, değerli tahminci Görkem Bingöl'le birlikte o da tuttuğu safkanları sizin için değerlendirecek. Günün ikinci koşusuyla başlamak istiyorum. Günün ikinci koşusunda binmiş olduğum Jockey Muhammed Mir Bilgin'in idaresinde start alacak olan Arlina'nı sizlere alternatif bank olarak öneriyorum. Ben kendi kurgumda Arlina'nın yanına at yazmayı düşünmüyorum açıkçası. Ama duyduğum birkaç isim var. Onları da sizinle paylaşayım. Bunlardan ilki 3 numaralı Boyozkus. Son yarışı kesinlikle ölçü değildir. Feyzullah Avcı idaresinde start almıştı ama o gün için anlık bir problem yaşadığını düşünüyorum ve yarışı istenilen derecelerde bitiremedi. Bugün yeri olan yarış severlerimiz Boyozkus'a şans verebilirler. Rakiphanesinde ise 10 numaralı Özrüba ile çok iyi koşmasını beklediğim 7 numaralı Gönen Rüzgar isimli safkanı değerlendirmelerini isteyeceğim. Senin var mı birinci koşu için?
Ya vallahi ben de abi özellikle sizin bildiğiniz at bir numara Arlina. Yani normal şartlarda bu at bu grubu geçmesi lazım. Yani artık kazanması lazım. Ben tek rakip önereceğim yanına. O da orijin bakımından ıslak pistte çok iyi koşabilecek. Özellikle bugün İzmir'de de yağmur yağdı dün geceden beri. 2 numaralı Belle Farida. Kardeşi Mehtar İzmir pistinde ıslak pistte önemli yarışlar kazandı. Bunu biliyoruz zaten. Ben bugün ciddi sürpriz yapmasını bekliyorum. Özellikle Dikencik ekürüsü ne zaman nerede söz sahibi olabileceğini biliyorlar. Sürpriz yapmayı seviyorlar. Şu an AGF'de %1 9. at, ben sürpriz hanesine değerlendireceğim.
Ben 3. koşuyla devam etmek istiyorum. 3. koşuda ise ön planda tuttuğum isim 1 numaralı Naldo kendisinin bir safkan olacaktır. Koşuya baktığımızda bu safkanın önde boş kalacağını düşünüyorum. İstediği tempoları kurup yarışı beyaz bayrak ayna dediğimiz şekilde bitirebilir. Rakiphanesinde ise kesinlikle yine son koşusu ölçü olmayan Şimşek İzi, 7 numaralı Şimşek İzi isimli safkana dikkat çekeceğim. Son yarışında bu safkana yanak peluşu takıldı ama herhangi bir varlık gösteremedi. Ben bundan dolayı eksik koştuğunu düşünüyorum. Bugün için çok daha iyi bir performans bekliyorum. Daha sonra ise sürpriz hanesinde yeri olan yarışseverlerimiz 9 numaralı Diatoma'ya da bir çarpı atabilirler. Yine Twitter hesabımızda da zaten belirtmiştim sabah. Bu koşuda 8 numaralı Silya Tokat isimli safkan yarıştan çıkartılacaktır. Görkem, senin var mı bu koşu için tahminin?
Valla tek bir at söyleyeyim abi. Ben de özellikle Kocaeli'nden gelen Avcıoğlu'm var. Ben son yarışını beğendim. 2.25'lerin içinde bitirdi. Kocaeli pisti İzmir pistine göre biraz daha ağır. Ben dostlara tek bir attan bahsedeyim. 6 numara Avcıoğlu'nu muhakkak değerlendirsinler.
Peki. Günün dördüncü koşusunda ise ön planda tuttuğum iki isim yine mevcut. Bunlardan biri 5 numaralı Birdwood ve diğeri de 6 numaralı Canan Can. Bu iki isimden de bugün için çok etkili bir yarış bekliyorum. Tabii ki yine yarışın favori hanesinde yer alan 8 numaralı Globe Master isimli safkan da iyi koşmasını beklediğim isimler arasında. Sürpriz hanesinde ise uzun aradan sonra yarış gören 3 numaralı Everything Alright ile yine aradan sonra yarış gören 7 numaralı Empire of the Star isimli safkanlar sürpriz hanesinde değerlendirilebilir.
Abi ben de Antalya'dan gelen bir isim var. Global Master diye denilen bir isim var. AGF'de %43 almış. Son uzun mesafeli yarışını beğendim. Geçişlerini beğendim. O gün işte 1200, 1600, 1800 derecelerine beğendim. 2100'de ıslak pistte 2.15'in içinde Selim Kaya'da gayet güzel bir yarış kazandı. Ben bugün kazanmasını bekliyorum. Tek ciddi rakip bana göre 5 numaralı Birdwood olur.
Günün 5. koşusunda ise zaten şu ana kadar koştuğu yarışlarda geçilmeyen 4 numaralı Klein isimli safkan start alacak. Koştuğu yarışlarda rakiplerine zaten sürkalise etti tabiri caizse. Yanına yaklaştırmadı. Yine günün en sağlam kalesi olacaktır. Bu koşuyla ilgili zaten herhangi bir yorumumuz yok.
Evet.
Daha sonra günün 6. koşusunda özellikle altını çizmek istediğim bir safkan start